M E B, öğrencilerin gelişimini takip etmek, müfredatın işlenmesinde okullar arasında bütünlük sağlamak ve uygulama birliği oluşturmak amacıyla yirmi altı yirmi yedi Mart'ta yapılacak ülke geneli ortak sınavlarda ilk kez öğrencilerin cevapları kendi cümleleriyle yazacakları açık uçlu ve kısa cevaplı sorular kullanılacak. M E B Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürü Kemal Bülbül, ilk dönem ülke geneli ortak yazılı sınavları planlandığı şekilde çoktan seçmeli sorularla yaptıklarını belirterek, yirmi altı yirmi yedi Mart'ta yapılacak ikinci dönem ülke geneli ortak sınavları da daha önce planlandıkları şekilde öğrencilerin cevapları kendi cümleleriyle yazacakları, açık uçlu ve kısa cevaplı sorularla yapacaklarını belirtti. Bakanlıkça alınan karar gereği ülke genelinde altıncı sınıf Türkçe ve matematik dersleriyle dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ve matematik derslerinin ikinci dönem birinci yazılılarının bakanlık tarafından ortak yazılı sınavlar kapsamında yapılacağını anımsatan Bülbül, bu kapsamda sınav tarihlerinin de belirlendiğini söyledi. Bülbül, yirmi altı Mart iki bin yirmi dört, Salı günü altıncı sınıf Türkçe ile dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı, yirmi yedi Mart iki bin yirmi dört, Çarşamba günü ise altıncı sınıf Matematik ile dokuzuncu sınıf Matematik derslerinden ülke genelinde ortak sınav yapılacağını dile getirdi. Genel Müdür Bülbül, Türkçe dersi altıncı sınıf ortak yazılı sınav sonuçlarının ortak yazılı sınav nokta meb nokta gov nokta tr adresinde okul müdürlüklerinin erişimine açılacağını ve alan öğretmenlerince e-okul sistemine işleneceğini bildirdi. Bülbül, altıncı sınıf matematik, dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı ile dokuzuncu sınıf matematik derslerinin ortak yazılı sınav sonuçlarının ise ilgili dersin öğretmenlerince e-okul sistemine işleneceğini ve öğrencilere bildirileceğini sözlerine ekledi.